Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'taki oyunu test etmek istiyorum. Beta test adlı oyununu oynayacağız. Bu Roblox'un en zor oyunu arkadaşlar. Yani bak, troll oyunu bir de aynı zamanda. Ve evet, sesim net geliyor çünkü sonunda bir hoparlör alabildim. Hoparlör kulaklık. O yüzden artık bundan sonraki videolarda da sesim net gelecek. Eskisi gibi değil. <laughs> Tabii ben konuşurken şu an böyle telsizden konuşuyormuş gibi geliyor ses bana ama size normal sesim gibi gelecek. Evet arkadaşlar, şimdi bu kolay modu seçerseniz Rickroll'siniz. Bloxur seçerseniz hiç kaydetme olmaz. O yüzden biz normal seçelim ama ben normalde bir kısımda tıkılı kaldım. Evet, şimdi hazırız arkadaşlar, başlıyoruz. Arkanıza yaslanın ve iyi seyirler. Ama tabii ki de yaslanmadan önce ve izlemeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bu arada eğer Roblox'ta oynamamı istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazabilirsiniz. Evet, oyunumuza girdik. Bir dakika. Evet, E ve Q tuşlarıyla silahları seçiyoruz. Bakın, buradan zıplarsanız ölürsünüz. Burada da yanarsınız. Burada çok hızlı olmanız gerekir. Evet. Daha ilk ölümümüzü yaptık. Evet, tekrar canlamak için R tuşuna basmanız gerekiyor ya da ölmediğinizde tekrar R tuşuna basıp yeniden spawn olabilirsiniz. Mesela ben büyük hata yaptım. Mesela hata yaptıysanız düzeltebilirsiniz. Bu kısım çok kolay. Asıl kısım şimdi burada arkadaşlar. Kaydetmek için Shift tuşuna basın. Evet, kaydımız oldu. Bu arada arkadaşlar, şu sol alttaki şey ne onu söyleyin bana. Sürümü güncel diyordu bir ara ama şimdi değil diyor. You must die dedi. Buraya atlarsanız ya da buraya atlarsanız ölürsünüz. Ve bir yana... Evet. Genelde buna çok sinirlenirim çünkü hem biraz uzun hem de çıkamıyorsunuz R tuşuna basıp bu bitene kadar beklemelisiniz. Ama spawn point'ten başlayacağız arkadaşlar. You must die diyor ve bize kaçıyoruz. Allah. Değmelisiniz bir de şey yapıyor. Bu arada geri dönüyor bumerang gibi, haberiniz olsun ama o da çok hızlı oluyor.
Evet hadi anladık canım hadi. Allah. <laughs> Hadi. Aba burada da çık. Arkadaşlar değmedim de eğer değdiysem de yorumlara yazın. Bakacağım hepsine. Bu arada şu an yorumlara Roblox yazanlara kalp atacağım arkadaşlar. Yani bir Roblox açılmasına katkımız olsun. Çünkü şu an Fortnite Roblox'u ele geçirmeyi kolluyor. Evet. Fortnite şu an Roblox'u acayip derecede taklit ediyor. Bir de Türkiye'de yasaklandı ya, şu an lehine kullanıyor. Ama Fortnite videoları yakında devam edecek. Yani devam edebilirse edecek. Evet, konuşmak istemiyorum. Evet bitti hadi bitti. Daha ne istiyor? Tarafından kimin tarafını? Evet. Üflesem bile yani sesim iyi geliyor. Bu arada arkadaşlar hiçbir şekilde buna zarar veremiyorsunuz. Allah. Evet. Bu arada arkadaşlar çifte zıplama var. İki kere zıplayabiliyorsunuz ve zıplama zaten space tuşu. Eğer bir kere zıpladığınızda ikinci kere space tuşuna basarsanız zıplıyor. Al. Nasıl lan? Arkadaşlar değmedim, bu nasıl beni şey yaptı? Bak bu arada saniyeler öncesini geri sarıp izleyebilirsiniz. Bu ikinci an oldu lan, değmedim ki. Yorumlara yazın ya. Bu hakikaten troll oyunu. Troll Legend. Bu ne ya? Bu arada oyunu adını açıklamaya yazacağım arkadaşlar. Evet. Bak şimdi döndüm Mevlana gibi, keşke Parti Panik'te olduğu gibi bayılma şeyi de olsaydı sürekli etrafına döndüğünde. Bayılma. Tamam. I must die. Ki I must die. Really. Evet. Evet, İngilizce cümleler kurmayı öğrenin arkadaşlar. Çünkü hayatınıza ihtiyacınız olacak. You must die. Seni öldüreceğim demek. Ya da sen öleceksin demek. Yani ne demek bu?
Oğlum <laughs> neyse değdim bu sefer. Bu arada arkadaşlar daha önce kanalımda bir video atmıştım hatırlarsanız. Jimmy'nin bilgisayarı diye. O oyunun ikinci bölümünü çekememiştim Roblox yasaklandığından. Hatta Roblox'un yasaklandığı döneme yakındı. Hatta topluluktan bir şey paylaşmıştım. Aga be Roblox yasaklandı diye. Ve orada da Jimmy bilgisayarı ikinci bölümü gelemeyecek demiştim. Ama artık çekebilirim. Evet, girebiliyorum Roblox'a. Hatta ben Roblox bir ara yasakken ben web sitesine girmişim nasıl oluyor. Bir tıkladım girdim ama giriş yap dedim. Oradan zaten direkt bu site güvensiz diye de attı beni. Zaten giremedim. Zincirleme olayı yaşadım. Ve Roblox'a girdim günde o da. Yani bu olaydan sonra Roblox'a girmeyi becerdim. You must die. Sen öleceksin ama kim kimi öldürecek birazdan göreceğiz. Şurada zaten adamları var iki tane. İkisini kılıçla döveceğim. You must die. Anladım. Lan oğlum ben paslanmışım ya. Neyse. Bu arada arkadaşlar yakın zamanda bir team Al. Life. Evet. Evet, senin beyaz ekranına ben oyun. Son sürpriziniz, evet, son sürprizimiz değil. Daha bu oyunu çökerteceğiz arkadaşlar. Hile yapıp. Evet, kodlar yazıp hacker gibi davranıp çökerteceğiz bu oyunu. Yani inşallah yapabilirsek <laughs> güzel olur. Bu arada bu oyun biz normal like'tan çok bir sürü dislike aldı yani dislike'lar daha fazla normal like'lara kıyasla. <laughs> Yani oyun çok insanı sinir ediyor. Yani bilgisayarı parçalatacak kadar şey oyun. You must die. Ben ölmem canım, öldürürüm. Bunda yazsın bir yere ya Roblox. Evet, yine başlıyoruz arkadaşlar. Yine değmedim. Üçüncü sefer oldu. Ama yani siz de görüyorsunuz yani. Yorumlara yazın lan. Vallahi rapor edelim bu oyunu. O beyaz şeye değmiyor dediğimiz halde bu ekran görüyoruz diye. Ve bu arada eğer bu videoya çok like gelirse ya da ortalama bir like, yakında Doors serisi gelecek. Evet, Doors videoları çekeceğim. Çünkü en sevdiğim oyunlardan bir tanesi Roblox'taki. Bu arada eğer bu serinin devam etmesini istiyorsanız, en zor oyun modunda oynamamı istiyorsanız abone olup hemen like atın. Yoksa evet, bu You Must Die diyen karakter sizin evinize gelip sizi öldürecek. Ki zaten bu oyun içinde olduğu için en fazla bilgisayarınızı da hackler. Ki bu da kötü adresinizi bulur. Konum diye bir şey var arkadaşım. Ve ben de bu beyaz ekranı konumuna. Trust life.
And your surprise. Evet, hadi feryat ediyoruz. Burada bitiriyor. Evet. Şimdi biraz ciddileşelim arkadaşlar. Şimdi artık bu yerden çıkma vakti geldi. O yüzden speedrunner İsmail iş başında. Hadi oğlum beni uğraştırma. Geçtim lan. Allah'ıma şükür geçtim. Buradan şüphelenmiştim Allah'ıma bak ilk defa geçtim bu kısmı. Evet. Bu arada arkadaşlar bu videoda bitmeyebilir bu oyun. O yüzden zaten oyunda kaydetme özelliği var. Zaten kaydoldu kendisi. Siz hayırdır oğlum siz? Ne ayaksınız oğlum? Ha? Gel bakayım buraya. Hay hay ha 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 ha. Aa, evet bunlar da tek atıyormuş. Allah'ım Allah yarabbim. <sighs> Neyse sakin olacağım. Ki bilgisayar bir zarar vermeyeyim. Ha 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 ha. O bir katil mi? Siz seri katiller yüzünden hepimiz öldük. İmdat, imdat, imdat. Ah. Oh, çifte zıplama vardı lan. Ama bak gelme üstüme. Yapmak istemiyorum. Allah. Evet. Diye de bunları direkt geçmiyoruz ki. Selamun aleyküm. Ya kesin burada bir şey var ama neyse. Lan. Peşimi bırakın. Allah evet. Ama o kısım acaba neden arkadan yapılmış lan? Gelin lan. Ya Allah bismillah. Umudumuz neyse bulamadım bir şey. Evet şimdi yaptığınız oyunu seveyim. Evet. Şimdi onlar pişman edeceğim analarından doğduğuna. Ah gelme üstüme gelme. Gelme üstüme gelme. Zalim dünya gelme. Ah, Allah. Lan ben gelmişini geç neyse. Ebu Ubeyde Muhsin dayu. Ah gelme. Gelme. Bak bak. Force uygulamak istemiyorum ya. Yeter artık. <laughs> Allah. Ah. Ah. Aa, çıkabiliyorlardı doğru lan. Bir de arkamızdan merdiven siliniyor öyle mi? Oo abi ben bunu nasıl yapayım? Oo. Hey siz neden buradan gelmiyorsunuz? Aptal bir NPC olarak. Allah. Evet değdik. Sizin değeceğiniz yere ben. Yani bakalım siz pis katiller. Oğlum tek atıyorlar bize mi? Nasıl geçelim? Tek atıyorlar. Bakalım. Ha, ha, ha. Allah. Evet. Ay, böyle böyle alışacağız. Böyle böyle alışacağız. Buna tutunacağız şimdilik. Gizli ajan İsmail iş başında. Allah. Gelme. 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 Ay sizin de oyununuza ya. Oyununuz yerin dibine batsın ama artık ya. Lan lan lan. Lan bunlar benim üstüme mi geliyor? Siz benim üstüme mi geliyorsunuz? Hayırdır la? Ha hayırdır? O. Vurdum ama. Deyince mi acaba öldürüyorlar? Bakayım. Yani bak ama size direkt saldırıyorum. Çünkü sizden evet hakikaten deyince saldırıyormuş. Hadi sizin ben. Yeter lan. Tüm hobi yapanlara işkence çektirdiğiniz yeter. Artık bu düzene son verilecek efendim. Ha. Bunlar kiralık katil galiba. Biz oyuncuları öldürmek için tutmuşlar galiba. Allah! En baştan başlatma ben ne olur. O canavar Allah kahretsin. Tövbe. Lan mümkünü yok. Ben nasıl geçeyim burayı, mümkünü yok. Hey siz itilaf kuvvetleri. Hemen geriye çekilin yoksa benimle sakin sakin sakin. Sakin. Ben bunları ta sülalesinin neyse. Al. Gerçi değdim doğru. Evet şimdi ya teslim olursunuz ya da size ekmek arası kaşarlı tost yapıp gömerim. Hangisi? Eyvah. Evet ama buna ayıracak vaktim yok. Bu bizi ayıracak. Aa, <laughs> hakikaten o ikisini öldürmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ve bu da çok kötü çünkü bizi bayağı vaktimiz alacak. Ya Allah bizi bayağı kimse bizim vaktimizi alamaz lan. Bu alemde, Roblox aleminde tek bir isim var. Aha bu ne lan? Elimizde patlamaz değil mi bu? Lan. Neyse.
Allah. Hey sen. Ellerini çabuk kaldır. Yoksa sizi ananızdan doğduğunuza pişman ederim lan. Loading ne oldu lan? Uzak dur. Allah. Onları tutursana. Aa. Evet, yaptığınız oyunu seveyim gerçekten. Bu oyun beni sinir edecek. Tüm sinirimi alt üst edecek. Yemem ben bunları. Hayır, oyunculara rahat bırak. Evet, gazi oldum oyuncuları korurken. Ki zaten onların savaşçı NPC'leri ben göremiyorum. Benim savaşçı NPC'leri onlar göremiyor. Bu arada arkadaşlar The Survival Game oyununu oynayanlar, Roblox'ta bir oyun var, hayatta kalma oyunu. Bizim sunucumuza katılabilirler. Yorumlara yazın isminizi. Ben de ekleyeyim sizi. Evet. Evet, bak şimdi nasıl şaşırtıyorum onları, hop. Hay ha paşa. Allah. Evet. Gerçekten tek yememiz bir avantaj. Bu oyun için tabii ki, bizim için dezavantaj. Artık konuşmak istemiyorum. Arkadaşım bak. Oyunculara zarar veriyorsunuz. Oyuncuları rahat bırakın. Hayır, yani bunlar olmasa bile ben kendi doğal yollardan öleceğim ya. Neyse ki bu oyunda doğal yollardan ölme yok. Ecel filan. Ama olsaydı iyi olur çünkü hiç acı çekmeden <laughs> şey yapardık bunları ya. Bunlara hiç bulaşmadım. <laughs> Ben nasıl geçeyim o kısmı? Ama var ya bak, şu kısım bana çok şey oldu sanki. Lan Allah. Evet, hiçbir halt yokmuş. Her neyse. Evet arkadaşlar, bugün Roblox'ta Test My Game, benim beta testi oyununu oynadık. Benim testimi, oyunumu test et oyunu. Ve eğer bu serinin daha çok gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Çünkü abone olanlar sadece çok küçük bir kısmı abone, izleyenlerin kısmı yani. Ve lütfen abone olup like atın. Bu serinin daha fazlasının gelmesini istiyorsanız like atın. Evet. Hoşça kalın, hoşça kalın ve bay bay.